Sabır yangınında vuslat var ama Bilmem daha nasıl kalabilirim. Ötme bülbül ötme, değme yarama Belki kokusunu alabilirim. Her seher, her seher sesleniyorum. Hicran katarından besleniyorum. Yakıyor ötüşün hisleniyorum. Seni de dertlere salabilirim. Ağırdı saçlarım, verdim ecele. İster ezber oku, ister hecele. Ezanlar okunur, işim acele. Görünce secdede ölebilir. fecir büyülendi. Bak yavaş yavaş, yüreğim sancılı, gözlerimde yaş. Belki de vuslat var, bekle arkadaş. Bir tatlı rüyada bulabilirim. Müzik Renksiz gecelerde bekleyip durdum. Kalbin hu huları cezbeye vurdum. Viran hayallerim, günleri yordum, Kim bilir, belki de gülebilirim. Hem yüce ruhlarda, gözyaşı bade, Ben ise alemli ziyadan geda, Vallahi edemem derdim ifade, Sabrın renklerini bilebilirim. hele anlatı ver. Yok mu? Var mısın? Sükun mu? Efkar mı? Ahuzar mısın? Kurbanın olayım. Duyuyor musun? Uzaktan el salla. Gelebilirim. Şu öksüz bahtsızı unutma sakın. Çok şeyin fethidir senin firakın. Nihayet muştusu o gün pek yakın bir damla gözyaşı olabilirim.